Merhaba değerli izleyenler, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim zilini açık tutmayı unutmayınız. Bugünkü videomda size kaktüsün meyvesi, yani biz burada mantiriș diyoruz, o nasıl soyulur onu göstermek istiyorum. Artık Eylül'ün sonlarına yaklaşıyoruz. Mevsimi de geçmek üzere. Şuraları dikenleri, şuralarda dikenleri var. Şu kenardakiler siyah nokta nokta yerler dikenleri. Alırken bir maşayla ya da bıçağımızın ucuyla almamız gerekiyor. Bunların hepsi de aynı ağaçta. Yani isterseniz bu kıvamda da yiyebilirsiniz. Fark etmez. Şu şekilde şuradan bıçağımızın ucuyla kesiyoruz ve şuradan da elimizle dikenlere batmaması için şu boşluklardan parmak uçlarıyla tutuyoruz ve şu kenardan da 1 santim gibi kesiyoruz ve tekrar şuradan ortadan yine keseceğiz. Bıçağımızın ucuyla şu şekilde kendimize doğru çekip hafif şöyle yuvarlayaraktan soyuyoruz. Bir tane de şu yeşillerden keselim. Şöyle şuradan, bu çok ortadan değil, şuradan da değil, buradan kesersek soyulmaz. Bir tane göstereyim. Ya da şöyle çok kenardan kesersek de soyulmaz. Bunu soyamayız. Büyük ihtimal ya da parçalanabilir. Ama soyuldu. Şurasını almamız gerekiyor o zaman. Böyle. Bir tane daha soyalım. Şöyle kesiyoruz. Biraz elimiz ilk başlarda alışamayabilir. Bunun için birkaç tane soymamız gerekiyor. Yani hemen aynı şekilde kesemeyebiliriz. Şu şekilde. Mevsimi geçtiği için biraz zor soyulabilir. İşte hangi kıvamda yiyeceğiz diye sorarsanız bazıları bu şekilde yeşilken sever, bazıları böyle. İyice çok kızarırsa tadı da olmayabilir. Bu şekilde kesiyoruz. Şu dikenlere dikkat ediyoruz elimizin değmemesi için. Şöyle yuvarlıyoruz. Şurası varsa böyle bunu almamız gerekiyor.
Birkaç tane soyduğumuz zaman elimiz alışır. İlk başta biraz zorlanabiliriz. Güzel bir meyve, tatlı bir meyve. İçinde biraz çekirdekleri var. Çekirdeklerini yerken çiğnemiyoruz. Yutmamız gerekiyor çekirdeklerini. Bu şekilde. Şöyle yuvarladığımız zaman kabuğundan ayrılıyor. Artık mevsimi geçiyor yavaş yavaş. Bu yaz meyvesi. Mevsimi geçtiği için bu rengi almış. Böyle. Çünkü mevsimi geçiyor artık. Söylediğim gibi yerken çekirdeklerini çiğnemeyeceğiz. Hoş bir durum olmaz. Zaten çiğneyemeyiz. Onları yutmamız gerekiyor. Mantirişlerimizi de böyle soyuyoruz. Bugünkü videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şöyle.